İlçeye bağlı Necip Fazıl Mahallesi'nde, kırk altı D üç bin beş yüz seksen beş plakalı otomobilin sürücüsünün, tehlikeli araç kullandığı ihbarı üzerine, trafik ekipleri bölgede araştırma yaptı. Aracın, on dokuzuncu Sokak civarında olduğunu belirleyen ekipler, sürücüye, dur, ihtarında bulundu. Ekiplerin ihtarına uymayan sürücü K A, yaklaşık beş kilometre süren kovalamaca sonrasında Bediüzzaman Bulvarı'nda yakalandı. Polislere zorluk çıkartan sürücünün, alkolmetreyi üflemeyi reddettiği görüldü. Ekipler, sürücüye üç ayrı maddeden dört bin iki yüz seksen dört lira cezai işlem uyguladı.